Her insanın önemli hatıraları olduğu kadar şehirlerin de hatırası ve hafızası vardır. Hele o şehirde doğup, o şehirde halen yaşayıp kentin ruhunu hissediyorsanız o şehirle ilgili hayalleriniz de büyük olmalı. Sokaklarından, caddelerinden geçerken geçmişten bugüne uzanan bu şehrin dokusu bütün bedenimizi sarıvermeli. Bu şehir kendine has güzelliklerini insanlığa sunarken bunun da bir bedeli olmalı. Bu bedelin karşılığı o şehre sahiplenme şeklinin içinde yatar ve şehir kendi hafızasında bunları saklar. Şehrin hafızasının güncellenmesi çoğunlukla o kentin tarihçileri ve yazarları tarafından yapılır. Bu kent kendine özgü şair ve yazarlarını bu ruhun içinden çıkarmıştır. Kahramanmaraşlı yazarımız Rasim Özdenören şöyle diyor: Biz insanı anlattığımıza göre öykülerimizin çoğunda Maraş insanı vardır. Bizim öykülerimizde öyle insanlar vardır ki bu insanlara sadece Maraş'ta rastlanır. Bizler bu ayrıntıyı Gül Yetiştiren Adam ve Hastalar ve Işıklar kitabında bunu hissederiz. Bunun içindir ki bir şehrin imarı kadar da kültürüne, sosyal gelişimine önem vermeliyiz. Özellikle kültürel kurumların başına donanımlı insanların gelmesi gerekiyor. Aksi takdirde bu sorumluluğun vebali memleket adına büyüktür. Sivil toplum kuruluşları bu şehrin kültürüne karşı daha duyarlı olması gerekiyor. Çünkü kentin dinamikleri sivil toplum kuruluşlarıdır. Madem ki hepimiz bu güzel şehirde yaşıyoruz, gelin hep birlikte bu şehrin hafızasına bütün güzellikleri birlikte yükleyelim. Bir sevda olsun içimizde memleket. Hoşça kalın.